Merhaba arkadaşlar.
Onun önünde et var zaten.
Evet, eniştemle beraberiz.
Hırsızlık yapıyor işte.
<laughs> Doğurdu mu?
Ee doğru.
Tamam, o yeter mi ona?
Yeter yeter. Önünde var zaten.
Dedim ki enişteme, enişte şu köpek kızana geldiği zaman azapa çekelim.
Hiç haberim olmadı.
Kaçıncıya doğurdu?
Bu daha ikiyi de oldu.
İkinciyi doğurdu. Ne zaman çatladı diyorlar. Ne zaman çatladı?
Üç, üç, dört gün oldu herhalde ya.
Neyle eşleşti?
Üçünde çatladı ayı. Ha bu Bali abinin köpeği.
Kılıyla. Azapın şeyiyle.
Evet.
Vay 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 vay. Kolay gelsin. Aha kral, kral da orada. Kral, kral adamcı olmuş iyice baksana.
Lan onları ayır lan. Lan ayır lan. Onları ayır.
İsmini ben koymuştum. Fındık mıydı?
Fındık fındık.
Fındık. Fındık. Oo fındıkım benim.
Açık mı yok?
Bebekti, ben vermiştim. Oo Allah'lar doğmuşlar. <laughs> Enişte kötü yere koydun ya. Saman maman hep.
Neyi? O yer ya.
Evet, Azap'ın kardeşi Ala. Yani anne bir, baba ayrı. Şimdi söyleniliyor işte Azap'ın soyunda alalık var. Azap'ın kardeşlerinden dolayı böyle şey söyleniliyor. Azap'ın annesi aynı anne. O eşleştiği köpek Ala'ydı arkadaşlar. Bir tane Azap mı doğmuş sanki burada? Vay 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 vay. Maşallah. E ne yapacaksın işte bunları?
Valla erkekleri eleyeceğim. Dişileri de bu Alisker abi bir tanesini istiyor.
Tamam.
Bir tanesini de bir arkadaş istiyor.
Tamam, güzel.
Birinde bakalım.
Nasıl, analığı iyi mi? İyi bakıyor mu?
Ay canım. Ya analarına bakayım vallahi diyorum şimdiye kadar ben hep et verdim.
Maşallah.
Benim kendi ineğim öldü. Kestim, doğradım, güzelce soydum.
Geçen sefer doğan yavrular öldü değil mi?
He. Ee, kaç zaman ya et almıyor arkadaş. Ben anlamadım bundan bir şey.
Nasıl yani?
Ya tavlanmıyor yani.
Ya kim köpeğin şeyi öyle.
Ya öbürü öbürü mesela öbürü diğer za, zalo şey etli.
Fındık. Ma mala nasıl bakıyor?
Bundan ama bunu hiçbir şeyle değişme. Bunu hiçbiriyle değişme. Ya dediklerinde kız.
Erzincan'a e, Erzincan'a ilk geldiğim zamanlarda bu köpeği almıştım, hatırlıyorsunuz. Sonra bakamadım, enişteme verdim. Eniştem de çok güzel şekilde baktı.
Errab erkek.
E, eniştemin malları var, köye gidiyor yazın.
Errab erkek erkek.
Kışın Erzincan'a geliyor. Malı acayip bakıyor. Malın peşini bırakmıyor.
Ee, bu dişi güzel bir dişi enişte. Soyu sopu da güzel.
Ya soğuk işte benim bir tek kızdığım.
Fındık. Beni de hatırlar, beni de hatırlar, beni de hatırlar.
Bir tek huyu yok kızdığım ne? Et almıyor arkadaş.
Hepsini yedi.
Vallahi diyorum bir inek bir dana yedi. Bir inek kilo almıyor.
Kilo almıyor. Alır. Ya kilosu kötü değil bu hayvan. Doğum yapmış bir hayvan bu sonuçta.
Ya ama hep et veriyorum. Bak ha önünde etini aldım götürdüm öbürünün önüne attım.
Parazit hapı veriyor musun? Hiç vermedim.
Hiç anlamıyorum.
Tamam, ben geldiğim zaman bir gün bir parazit hapı verelim ona.
Öyle şey bakmamazlık da etmiyorum. Ama tek acıdığım bir şey var. Derdi yoku verdim, çok zoruma gitti şimdi.
Niye? Ben izliyorum Aziz'de.
Ya ben işte Aziz de ha güzel bakmış.
Niye zoruna gitti?
Ya güzel bakmış.
E vermeseydin.
Ya Aziz'e verdim. Aziz çok istedi. Aziz'e verdim. Aziz bir sefer herhalde eniştesine verdi. Dün de benim yeğenime telefon etmiş. Köpeği veriyorum başkasına. Alıyorsanız gelin alın.
E al, sen al.
Ya ben
Sen başta nasıl konuştun Aziz'le?
ya ben başta şöyle konuştum. Bakacağım dedi ben. Hani şu olana kadar bakacağım. E, tamam götürdüm. Allah razı olsun baktı. Çok da güzel bakmış.
Tamam.
Dün de ar- arayıp söyleyince ben üzüldüm yani. Sanki köpeğin biri ortada kalmış gibi şeyime gitti yani.
Evet, anladım, anladım.
Ha gider getiririm.
Vallahi
Ben komşularım, ben bak onlar var, o var, zalim var.
Aziz'i Aziz'i seviyoruz. Aziz iyi bir kardeşimiz.
Ya Aziz'e bir şey demiyorum. Aziz
Ee, bence geri alabiliyorsan al.
ya çocuk telefon etmiş yeğenime. Demiş ki gelsin hani gelip alıyorsanız alın dayına da söyle demiş. E ben bunlar var, o var. Ya verebiliyorsa başkasına versin. Ama temiz bir insana versin.
Anladım.
Yani güzel bir insana, kendi gibi bakacak bir insana versin.
Tabii ki şimdi köpek öyle enişte biz şey şey insanlarız yani.
Çünkü derdi yok kötü köpek değil. Ben ben komşumdan kötü olmamak için verdim.
Öyle evet yani köpek köpeği bıraktığımız zaman o bizden çıktığı zaman bitmiş değildir yani o köpeğin takibini yaparız.
Ya ister inansınlar, ister inanmasınlar.
Ya tabii ki
Bak benim o köpeğim iki yıldır ben de enüktü, yavruydu getirdi yeğenim. Karşıda bak zal görmüştürler onu sende. Enikti daha. İnan ki yani bana lazım değil ama kimseye de vermek istemiyorum. Yoksa ben ne yapacağım?
evet.
Bana bu yetiyor. Fazla bile.
Mala gidiyor, davara gidiyor.
He, benim malıma bakıyor, sahip çıkıyor ben. Şey değil yani. Yani yavruları var. İki tane yavrusunu da bunun yanına kattığım zaman tamam.
Çok olur köpek.
Hani yoksa ben derdi yok. Yani kimseye vermezdim. Ben kardeşime yani. Kardeşim olsa kardeşime bile vermezdim ama komşularımdan kötü olmamak için verdim ben.
Evet. Evet.
Çünkü komşularım biraz anlayışsız çıktılar. Yani o yüzden kötü olmamak için verdim. Ha, Aziz de güzel bakmıştı ama ee, yani yine kendi gibi bakacak birine versin.
Ziyan olmasın.
Yani köpeğin zaten yaşı bayağı bir geçti.
Ziyan olmasın. Şimdi sen üzülmez misin? Mesela atıyorum der diyor kötü kötü bir yerlere geçti.
Ben ortalıkta kalmasını üzülmem. Ha, üzülürüm yani.
Evet.
Ortalıkta kalırsa ben yani öyle bir şey de olursa olsun nerede olursa gider İstanbul'a da götürürler. Sahip çıkmasa gider getirir.
Evet.
Çünkü derdi yok kötü köpek değil. Ha ben bunlar ne yaptımsa çiftleştiremedim.
Tabii. Derdi yok güzel köpekti.
Eşini alamadım.
Niye?
Ya çiftleşmediler. Ne yaptımsa çiftleşmedi. Bırakmadı.
Bu mu?
He, bırakmadı.
Allah Allah.
Bırakmadı. Ne bunu bıraktı ne zalımı bıraktı.
Acaba yanında büyüdü diye mi?
Yanında büyüdüğü için bırakmadı.
Evet.
Fıstık, fındık.
Bırakmadı.
Fıstık.
Yani bu da öyle bir şey değil. Bir, bir köpekle bir kere çiftleşiyor, ondan sonra daha bırakmıyor.
Enişte biz bir dahaki sefer e, azapla eşleyelim.
Yani gelirse tabii ki niye olacak?
Yani şimdi bu dişi sallı, güzel bir dişi
Ama aynı aynı ırktalar ya belki. Ha, pardon bundan değildi.
eşleşir.
Ha, bundan aynı ırkta değil, öbüründen ırktaydı.
Eşleşir. Azapla çok güzel de yavru verir. Kaç yaşında oldu?
Gelirse çiftleşir.
üç yaşında oldu mu?
İşte bu sene üç yaşında.
üç yaşına girecek.
Enikti yavruları getirdi, o da öldüler. İnşallah bunları yaşatırız.
Ee, niye öldüler?
Ya onları ben buradaydı. Çatlamıştı. Götürdüm köye. Ben yoktum.
Evet.
Babam da hayvan doyurmamış diye tutmuş. İnek sütü vermiş. Herhalde inek sütü de zehirlemiş.
İshal yaptı.
Heh, zehirlemiş.
Evet.
Hepsi gittiler. Ama
Vallahi biz de yavru yetiştirmekte sıkıntı çekiyoruz. Yani şimdi ben geçen veteriner aradım. Diyor ki o kadar diyor berbat bir duruma gelmiş ki artık diyor. Hiçbir tane kimse yavru yetiştiremiyor.
yani inşallah bunlara bir şey olmaz. Bakıyorum ama ben oraya götürüyorum, o taşıyor buraya getiriyor.
Yani hepsi ala çıkmışlar. Evet. Köpek zeki bir köpek. Akıllı köpek.
Ya bu bunu kimseye değil. Ee, Alettin abi söyle anlatsın ne nasıl olduğunu.
Evet.
Çünkü ben şimdi doğrusunu söyleyeyim.
Mala gidiyor.
Ben götürürken yavruydu. Enikti biliyorsun.
Malın içine koydun.
Ama geçen sene he, mal içinde zaten mal içinde bu. Şimdi mesela enekler olmasa mal içinde yatıyordu. Eneklerinden dolayı ben mal içinde çıkarttım. Ama yani ben değil, Alettin abi anlatsın. Mükemmel bir, hiçbir şeyle değişmem bunu.
Tabii tabii. Zaten e, şeydi. E, bunun babası Erzincan'da meydancı bir köpekti. Bizim de sevdiğimiz bir abimiz o zaman bana hediye etti. Normalde parayla verdi köpekler. O zamanlar izleyenler bilirler. E, bu köpeği aldım.
Ayaz av çadırının üstündeki taşları hep kenara al.
Bakacak durum yoktu. Kış ayıydı.
Tamam mı? Bunda değil, bunda değil, öbürü, öbür çadırda.
Sonra enişteme verdim. Eniştem de çok güzel bir şekilde büyüttü. Ya şöyle bir durum. İki sene önce, üç sene önce bu sıkıntılar yoktu. Şu an yavrular yaşamıyor işte. Hepsi ölüyor.
Vallahi yaşatmaya çalışacağım ben.
Yani inan var ya böyle neler yapıyoruz yani. Nasıl bir pislik, nasıl bir hastalık kapıyorlar.
Yaşatmaya çalışacağım yani.
İyi bakalım hadi. Hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Bir de köylülerimizin yanına gidelim. Bu da kral. Bizim Uğur'un köpeği. Kral. Ne haber lan? Öyle havlamak. He? Eşeklik yapma. Hayır. Tutar tutar. Bu tutar.
Kral bayağı kilo almış. Toparlamış kendini. Gel bakayım. <laughs> Eşek seni. Ne yapıyorsun abi? Bu ne? Su kaynatıyorsunuz. Niye?
Su kaynatıyoruz, ineklere verelim.
Nasıl ineklere? Kaynar su mu veriyorsunuz?
Evet.
Kaynar su. Niye?
Sıcak su. Yeni yavruladı ya. Doğum yaptı.
Ilık su.
Evet.
Ama bu kaynadı bak. Kaynamış.
Kaynamadı işte.
Allah Allah.
Ha, yeni doldu.
Ha, evet. Hayvan doğum yaptığı zaman ne yapıyorsunuz? Ilık su veriyorsunuz.
Sıcak su veriyoruz.
Niye? Sebep? Hani ben biliyorum da sen açıkla diye.
İçleri yaralı düzelsin diye.
Nasıl?
İçi yara oldu. Yeni doğum yapıyor ya.
Evet. Organlar rahatlasın.
Evet. Rahatlasın diye.
Hayvan kendine gelsin. İçi ısınsın.
Mikrop, mikrop yapmasın diye.
Evet. Maşallah maşallah maşallah. Sen burada genelde olmazdın.
Genelde buradayım.
Genelde buradasın.
Evet.
Hiç kar yağmadı.
Yağmadı.
Ne yapacağız bu sene?
Allah'a dua edeceğiz.
Bol bol yağmur yağsın. <laughs> Evet.
Biraz o...
İyi bakalım abi. Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz.
Enişte kolay gelsin.
Sağ olasın, sağ ol.
Arkadaşlar görüşürüz. Şöyle bir geldik. Benim yavruyken verdiğim köpek iki sefer doğurmuş.
İbrahim.
Azap'ın kardeşiyle, üvey kardeşiyle.
Bir mangal yapak.
Ona dokunma, o babamın ya.
Bak ne yapak biliyor musun abi? Onu keselim yiyelim hadi.
Keselim abi.
<laughs>
İbrahim'den bize bir armağan olsun.
Vallahi babam üzülür başka iş. Satın alın getirin yiyin, canı sağ olsun.
Sağ ol, teşekkür
Ama o babamın.
ederim.
Babam üzülür.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Ne ettin amca?
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Herkese selamlar.